Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elif lam mim Tenzülül kitab ila raybe fih min rabbil alemin Em yekulu nefterah vel rabbike li ma etahu min nezirin min kablike lallahum yetedunu Allahü semavati vel azza ve ma beynehu ma fisidete yamin sümmestevalel aş Ma aleküm min dunihim evveliyye vel aşefiyyuhu Efela tetezekerun. Yüde birul emra mine sema ile lazı süme yarucu ile hifiye min kane miktaruhu el mimma teuddun. Zalik alimul gaybi ve şihadetil azizur rahim. Ellezi ahsene alekahı ve bede halkal insani min Sümece ale neslehü min min mayim Sümme sevahi ve nefiyafihi mirruhi ve diyeleke müslim ve lebsara ve lefideti tali mâ ma e ve izza dalina fil azı innel fial kun ce dedi ve hum hayra bihim kul yetewaffa kümel kümel mevziledi vukile biküm sümmelâ Rabbifim Velev tera izil mucimune naki suru simin Rabbim Rabbena efsarna ve semiyana ferdina name salihan inamu kenunum. Velev şiina le külle nefsin hüdaha ve lekina kal minni le emleyenne cehenneme minel cinneti ve nası ecmeainim. Fezzuku bima tümlik likai yemikum hazza inna nesinakum ezzuku azabel hulli bima kuntum tamelunum. İnne ma yu'minu bi ayatin ellezine iza zukiru <Sessizlik> biha haru sucede ve ve sebbehu <Sessizlik> bihamdi rabbihim ve hum la yestekbirun. Tetecafa cunubuhum anil medaci yedune rabbihim affe ve tamaa ve min marzaknahum yunfikun. Fele atalemu nefsun ma ufiye lehum min kurati ayunu cezayen bi makanu ya melun. men kane müminen kemen kane fasi <Sessizlik> kala yestevun. Emmel lezine ve aminu salihati ferahum cennatul mevva nuzulen bi makanu ya Ve emmel lezine fesiyeku fe mevahum razu kullema erazu minha ve izu fiha ve kıyla lehum zuka zelven nari lezi kütüm bihi Böyle nüzdik an nefe minel azabil edna dunel azabil ekberi la lefim yerci önü ve men azdemü min men zukira bi hayati rabbihi sümme araza anha inna minel mürcimine mutakım önü ve lekad ateyna musel kitabe felâ tekun fi miriyeti milikâlihim ve cealna hüvdelli ben İsrail'e ve cealna minhüm eymmete yehdune bi emirine lemmâ ve kanu bi ayatina yuqinun in rabbike huwa yaslu baynahum yawm al-qiyamati fi ma kanu fi yahtalifun evelem yetilhum kem ehlekna min qablihim min al-quruni yamshun fi masakinihim in fi zalika la ayat efela yesmeun evelem yara enan esukul ma'a ila lazul juruzi fenuhriju bihi zar'an tekulu minhu enamuhum ve fushuhum Efela yubsirun ve kulune meta hazel fetu in kuntum sadikin. Kul yemel layen la yenfeulezine keferu imanuhum ve lahum yunzarun. Fe ariz anhum ve tazir <laughs> innehum muntazirun. Sadakallahu lazim.